Merhabalar. Ayak bileği artroskopisindeyim. Şu benim probum. Şu an gördüğümüz talus kemiği, ayak bileğinin ana kemiklerinden altta olan hastamızda talus OCD dediğimiz osteokondral defekt, yani kıkırdak ve alttaki kemikte problem var. Bakın şöyle baktığımız zaman şuralarda işler yolunda. Fakat ayak bileğinin arkasına doğru şu gördüğümüz olay, bakın gördüğünüz gibi kıkırdak kalkmış. Yani bunun altı da bak şöyle baktığım zaman boş. Şu bizim hastalıklı olan kemiğimiz bu. Biz ne yapacağız? Burada iş görmeyen bu kıkırdağı kaldıracağız. Altına mikro kanüller, delikler açacağız ki bu kanlansın. Yani bakın şu şekilde baktığım zaman buradaki kıkırdağım sağlam. Ama bak şuraya geldiğim zaman direkt defektin içine, yani alttaki kıkırdak hasarı, kemik hasarı olan yerin içine düşüyorum. Bu hasta işçi hasta. MR'da çok fazla ödem var. Çok ayakta kalan ve ayak bileği burkulması yaşayan hastalarda gerçekleşir. Bakın hastamızın da hasarı burası. Kıkırdağımızı temizleyeceğiz. Altına kanüller açacağız ki beslensin. Normalde buranın şu şekilde arkaya kadar açık olması lazım. Tamam.